hep koş Baya bir bekledim boş Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda Yoksa hep gülerdi insan hep kalırdı masum Saygıda bir kusur etti yenine minnetinde de değeri yok Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur Fakat bu kalp unutmaz unutamaz ki zaten Her kat yıkılır ancak kendisi bulunamaz bir mesken Her anın birini özler rüyada yolunu gözlediğim düşünceler Ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım bitince yalnızım Gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem Ve bir de arkadaşlarım E